Ne oluyor? Sallanıyor muyuz, bana mı öyle geliyor?
Bahar'cığım?
Gümüş, deprem mi oldu? Sallantı falan hissettiniz mi?
Yo hayatım.
Ha, bana sallandık gibi geldi.
Yok hayatım, deprem falan olduğu yok. Sana öyle gelmiştir. Bana bak, korkuyorsan Mehmet de gelip alabilir sizi.
Yok yok, gerek yok. Hadi canım, iyi geceler.
Tamam canım, iyi geceler. Ne?
Ne oldu Nihan? Bir durum mu var? Niye apar topar çağırdın beni?
Evet.
Neye evet?
Seninle evlenirim.
Ciddi misin?
Evet.
Bu harika. <laughs> Yaşasın.
Düşüreceksin beni.
<laughs>
Pınar?
Nihan Hanım?
Nasılsın Pınar?
İyiyim ama siz daha iyisiniz galiba. Yeni aşka yelken açmışsınız da haberimiz yok. Yarın öbür gün düğün olur, ona da çağırmazsın sen şimdi.
Nereden duydun?
Kuşlar söyledi. Bak birazdan buluşuyoruz, itiraz istemem. Anlatacaksın bana neler olduğunu, tamam?
Anlatacağım peki, tamam.
Hadi görüşürüz.
Bahar Hanım, bu size gelmiş.
Teşekkür ederim.
Biliyorsun, Mehmet'le ben büyük bir aşk yaşadık. Mehmet'ten sonra birinin hayatıma girmesini istemedim. Yani bilmiyorum, garip bir duygu.
Peki nasıl oldu da kalbini çaldı bu yeni beyefendi?
İlker çok hoş, çok iyi biri. Onunla mutlu olacağıma eminim. Bu yüzden kabul ettim evlenme teklifini de.
Canım benim. Senin adına o kadar çok sevindim ki anlatamam.
İyi mi yaptım, kötü mü yaptım bilmiyorum.
Tabii ki iyi yaptın. Hayatının sonuna kadar yalnız kalacak değilsin ya.
Peki ya aşk? Aşk ne olacak Pınar?
Aşk. Aşk geçicidir hayatım. Önemli olan sevgi. Eminim ki senin kalbini fetheden biri kendine aşk etmesini de iyi bilir. Biraz daha sabret. Ve sakın vazgeçme. Sen doğru yoldasın, inan.
Canım arkadaşım. Sen de olmasan ne yapardım bilmiyorum.
Ürünlerden son derece memnunlar. Sanırım bu sene de bizimle anlaşma yapacaklar.
Süper.
Selam.
Aa, karıcığım hoş geldin.
Hoş bulduk. Yani aşk olsun size. Neden bana Nihan'ın evleneceğini daha önce söylemediniz?
Aa, Nihan evleniyor mu?
Sizin haberiniz yok mu?
Yo, bizim bir şeyden haberimiz yok. Senin haberin var mıydı kaptan?
Yo.
İlker evlenme teklif etmiş. Yakında biri daha dünya evine giriyor.
Çok iyi vallahi.
Tabii canım.
Çok sevindim.
Buyurun Mehmet Fikri Bey, hoş geldiniz.
Bir an önce toplan kızım. Bebeğin eşyalarını da al. Hep birlikte yalıya gidiyoruz.
Ama...
Sen sözümü dinle kızım.
Peki efendim.
Girebilir miyim?
Ben de tam sana gelecektim. Mehmetcan'ı ne zaman getireceksin? Çok özledim oğlumu.
Nihan, bizim daha önce konuşmamız gereken başka bir mesele var. Evlenmeye karar verdiğini duydum, doğru mu?
Evet.
Bak Nihan. Sen evlenirsen Mehmetcan bende kalır. Onu asla başka bir adamın eline teslim etmem, bunu bil.
Ne yani? Velayetini mi alacaksın?
Gerekirse evet.
Bunu söylediğine inanamıyorum. Oğlumu asla sana vermem. Asla.
Nihan. O benim de oğlum. Üvey baba elinde büyüsün istemiyorum. Anladın mı?
Ben de üvey annenin yanında büyümesini istemiyorum.
Nihan, Gümüş üvey anne değil.
Benim için öyle.
İlker.
Efendim Nihan.
Hemen gelip beni şirketten alabilir misin? Bir an önce gidip çocuğumu almam lazım.
Bahar kızımıza bir sorsaydın Fikri, böyle pat diye getirmişsin çocukları. Kızmasın sonra.
Hadi bir daha oyna.
Dilruba Hanım haklı babacığım. Bahar'ı bilirsiniz, kıyametleri koparır şimdi.
Koparırsa koparsın. Ama onu bir başına bırakmamı istemesin benden.
Bak bu çok güzel.
Buyurun efendim.
Oyna bakayım. Şöyle.
İyi günler.
Nihan?
Merhaba Gümüş. Rahatsız ettim, kusura bakmayın ne olur. Mehmetcan'ı almaya geldim.
Hoş geldin kızım. Sen de hoş geldin delikanlı.
Hoş bulduk.
Buyurun oturun.
Oturmayalım. Biz Mehmetcan'ı alıp gidelim.
Keşke biraz daha kalsaydı.
Gene gelir nasılsa. Hadi gel oğlum. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
İyi günler.
İyi günler.